Bırakalım gidip istirahat edelim, yarın yine geliriz. Allah subhanahu teala yine oraya kapatacak. Yine yarın gelecekler. Yine Allah subhanahu teala onlar oraya yine kapatacak onlara. Onlar yine kazacak kazacak diyecekler ki bırakalım yarın yine geliriz. Ve bir gün o gelecek ya bile kardeşler, onların emiri diyecek ki lideri İnşallah yarın geliriz. Yarın açılacak derler. İnşallah. Ve inşallah yarın onlar çıkacak. İnşallah dedikten sonra Yecüc ve Mecüc çıkacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem odaya girdi. Dedi ki la ilahe illallah. Yaklaşan bir şerden dolayı vay Arap'ın haline. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Eşi dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani böyle yüzünü kıpkırmızı görünce böyle panikler halinde gördü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Panik değil de böyle var ya insan bazen e, kızar. Dedi ki ne oldu ya Resulullah? Dedi ki Yecüc ve Mecüc'ün seddi, yani böyle baş parmağıyla işaret parmağını birleştirdi. Dedi ki şu kadar açıldı. Bugün şu kadar açıldı dedi. Sordu ki ya Resulullah neden açıldı? Dedi ki insanların günahlarından ötürü. İnsanların günahlarından ötürü. Bak bunu anlatıyorum size bin beş yüz yıl önce. Peki bugün, bugün o seddin durumu ne olabilir? Şu kadar mı açılmıştır sizce? Allahu alem. Allahu alem. Bak bugün ne kadar zina, zina dediğim, ne kadar, ne kadar haram oluyor. Zinası olsun işte içkisinden, kumarından, her ne kadar bela pislik varsa ne kadar çok oluyor değil mi? Subhanallah. Bak o zaman ha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha hayattayken nur, nur, ümmetin nuru Habibi, Habibullah daha hayattayken ümmetin babası. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, işte daha doğrusu ayette diyor, peygamber sizin peygamber hanımlarına anne, anneniz ise Muhammed babanız değildir diyor. Tamam da benim o demek istediğim babalık, ümmete babalık yapan bir adam. Gece yarısı dag diye bir ses duyuluyor Medine'de. Bütün Medine havaya sıçrıyor. Çok büyük gece yarısı. Çok büyük bir ses yankılanıyor. Karanlıktan geliyor. Sadece biri atın üstünde. Bütün her, her yer sessiz. Herkes evinin önüne çıkmış, kapısının önüne. Sadece bir adam atın üstünde karanlığa ilerliyor ve şunu diyor, içeri girin, içeri girin diyor. Bak, bütün bir şehre babalık yapan bir adam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün böyle dağın tepesine bile tak diye bir ses duyulsa, böyle birini görebilir miyiz bugün? Ümmete babalık yapan, karanlığın içine atıyla dalan. Göremeyiz. Onu on barta diyorum işte ümmetin babası. Yani Allah müstehan. Ne diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Allah İsa, Allah İsa aleyhisselama ben şimdi bir takım kullar çıkardım ki kimsenin